Ebu Salebe el-Huşani Cersüm İbn Naşir, Rama'den rivayet edildiğine göre, Resulullah, Siyavı, şöyle buyurmuştur: Allah farz kılmıştır, onları ihmal etmeyin. Sınırlar koymuştur, onları aşmayın. Haram kılmıştır, onları çiğnemeyin. Size merhametinden dolayı sessiz kalmıştır, unuttuğu için değil. Onları araştırmayın. Darkutni ve diğerleri tarafından rivayet edilen hasen bir hadis. Bu hadis, İslam'ın tebliğ konusundaki dengeli yaklaşımını göstermekte ve üç önemli ilkeyi ortaya koymaktadır. Vakıflara bağlılık, onları ihmal etmeyin, kişinin Allah'ın emrettiği ibadet ve emirlere uyması gerektiği anlamına gelir. Sınırlara riayet etmek, onları aşmayın, yani Allah'ın koyduğu sınırları aşmak caiz değildir. Haramlardan kaçınmak, onları çiğnemeyin, yani günahlardan ve yasaklardan uzak durmak gerekir. Hadis, önemli bir eğitici tavsiyeyle son buluyor: Allah'ın kullarına merhametinden dolayı sessiz kaldığı konular vardır, unutmasından dolayı değil. Dolayısıyla, bunlar hakkında soru sormaktan ve çaba göstermekten kaçınılmalıdır. Dinde aşırılık ve ukalalıktan vazgeçmeyi gerektirir. Bu hadis, emirlere uymayı, yasaklardan kaçınmayı ve sessiz kalınan konularda çaba göstermekten kaçınmayı birbirine bağlayan dengeli bir şeriat anlayışını ortaya koyar ve İslam'ın merhametini ve gerçekçiliğini yansıtır.